Gideni değil de kalanı boğar ayrılık. Yanar dağlar kadar. Yalnızlıktır yoldaşın artık, mevsim hep sonbahar. Gün geceye kavuşur, yüreğin uyuşur, el çekersin bütün dünyadan, hasretin tutuşur, anılar uçuşur. Acı bir elvedadır arda kalan. Yalan, ötesi yalan, de yalan. Sana değil sitemim, kaderime küserim. Bir gün kavuşuruz nasılsa derim, özlemek ne demek iyi bilirim. Gün geceye kavuşur, yüreğin uyuşur bilirim.